Erdemli miniklerin erdemli arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler sizlerle çok daha iyiyiz. Umarım sizler de öylesinizdir. Şu an elimizde T R T Çocuk'un başarılı karakteri Pırıl karşımızda. Hem eğlen hem de öğren e, kelimesini bizlere yaşatan ve aktaran arkadaşlara teşekkür ederiz. Pırıl serisinden bir tanecik aldık. Sizlerle paylaşmak istedik. Kare bir basım. Şöyle dolu dolu bakar mısınız? Renklendirme, çizimler ve yazım butonu çok büyük. Haydi birlikte bakalım. Uzay'ın doğum şifresi nelermiş? Doğum günü şifresi. Uzay'ın doğum günü şifreleri. Uzay denilince akla hep araştıran, soru soran ablasıyla birlikte e, merakla, ilgiyle ablasını takip eden bir kardeş olarak akıllarımıza e, böyle geliyor uzay denilince artık. Şimdi bakalım babam Uzay'ın doğum günü hediyesini bu kutuya koymuş diye başlamış. Buraya da bakalım. Bana hayata çocuk gözünden bakmayı öğreten kızıma diye de not düşmüşler. Haydi bakalım okumaya başlayalım. Bana hayata çocuk gözünden bakmayı öğreten kızıma. Babam Uzay'ın doğum günü hediyesini bu kutuya koymuş. Kutunun da iki tane üç basamaklı şifresi var. Şimdi sana şifreleri nasıl bulduğumuzu anlatacağım. Kutuyu açmamız için iki tane üç basamaklı sayı bulmamız gerekiyordu. sıfır sıfır sıfırdan başlayıp dokuz dokuz dokuza kadar denememiz gerekiyordu. Sağdaki şifre için bin deneme, soldaki şifre için de bin deneme gerekebilirdi. Anlayacağınız doğru şifreyi bulmak iki bin tane deneme gerektirebilirdi. Ancak benim iki bin kere denemeye hiç niyetim yoktu. Uzay benim gibi düşünmüyordu. Defalarca kutuyu açmaya çalıştı. Bir ara tornavida ile şifreyi kırmayı denedi ama olmadı. Daha sonra kurşun kalemle kutuyu açmaya çalışırken kalemi kırıldı. Yine olmadı. Ama vazgeçmeye hiç niyeti yoktu. Doğum gününü beklemeden kutuyu açmak istiyordu. Uzay her zaman çok erken kalkar. Hele de uyanmasını gerektirecek bir <laughs> sebep varsa daha da erken kalkar. Bence bütün meraklı çocukların <laughs> her an yaşayabileceği bir durum. Sabah yine kutuyu açmak için salona doğru koşarken kutunun üzerinde iki tane not kağıdı bulmuş. Uzay'ın kutuyu açma çabalarının farkında olan babam kutunun üzerine notlar bırakmış. Şifreleri bulmasında ona yardım etmek istemiş. Uzay okuma yazma bilmiyordu ama ben biliyordum. Kardeşim notları alıp koşarak yanıma geldi. Uzay heyecanla notları bana verdi. İlk kağıtta şifreleri bulmak istiyorsanız önce bilmeceleri çözmelisiniz yazıyordu. Bilmeceler neredeydi? Peki İkinci kağıt bize bilmecelere giden yolu göstermek için hazırlanmıştı. Kağıttaki not şöyle dedi. Pırıl odasında, çalışma masasında döndükçe günler geçer, içine bakmaya değer. Acaba ne olabilir? Baba da çok eğitimci ve eğlenceli bir babaymış. Not bize çalışma masasına bakmamızı söylüyordu. Hızla masaya doğru ilerledik. Masamdaki nesnelere dikkatle bakmaya başladık. Evde çok ders çalışsam da her zaman dersleri çok iyi dinlerim. Döndükçe günler geçer diyordu notta. Dünya kendi etrafında bir dönüşü tamamladığında bir gün geçmiş olur. O zaman babam dünya maketini kastediyordu. Şifre dünyanın içinde olmalıydı. Hemen onu açtım. Maketin içinden yeni bir not kağıdı çıktı. Şifre çözme işlemi giderek heyecanlı bir hal alıyordu. Uzay heyecandan yerinde duramıyordu. Oku hadi abla oku diyordu.
Öyle yaptım.
Ben de notu okumaya başladım.
Yaptım. Çok kolay.
Neler oluyor neler, türlü türlü neşeler, en sevdiğiniz yerde. Bekler sizi şifreler, salıncağın yanında, kaydırağın altında. Belki size bir kürek, belki bir kova gerek. Acaba nereye yönlendirmiş babası? Babamın notu bize parka gidin diyordu. Uzay kovasını ve küreğini aldı. Koşarak parka gittik. Bizim çocuklar da parktaydı. Parkta iki tane kaydırak vardı. Biri Ada ve Nazlı'nın yanındaki, diğeri de Cesur ve Deha'nın yanındakiydi. Uzay hangi kaydırağın altına kazanacağını sorunca nottaki salıncağın yanında kısmı aklıma geldi. Hemen salıncağın yanındaki kaydırağın yanına gittik. Uzay hızla kumu kazmaya başladı. Kürekle kumları kovasına dolduruyordu. Kumun altında ne çıkacağını hepimiz çok merak ediyorduk. Gözümüzü kuma dikmiş bekliyorduk. Uzayın kazı çalışmaları sonucu kumun altında mavi bir kutu çıktı. Kutunun içinde ne vardı acaba? Uzay hızla kutuyu açtı. İçinden yine bir not çıktı. Notu bana uzattı. Notu dikkatlice okumaya başladım. Sevgili babacığım kutuyu açacak şifrelerin neler olduğuna dair ipucunu bu notta yazmıştı. Soldaki şifre üç basamaklı en küçük tek doğal sayı. Sağdaki şifre üç basamaklı en büyük çift doğal sayı. Evet, tahmin ettiğiniz gibi okurken de aklınıza gelen her şey. Teşekkürler sizlere de. Böyle böyle devam ediyor arkadaşlar. Sanki kitabı okurken çizgi film izlediğinizde hangi cümleleri, kelimeleri geçiyorsa onları buraya aktarmışlar. Hem etkinlikli hem de eğlenceli, eğitimli. İsterseniz size de bir fikir olmuş oldu böylece. Hoşça kalın, bizimle kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.